Fakirlik bizim kaderimiz mi? Vallahi değil, billahi değil. Birileri eğer bize fakirlik adına bir şeyleri söylüyorsa yalan söylüyor. Niye fakirlik bizim kaderimiz olsun ya? Allah Resulü aleyhissalatü vesselam olduğu zaman en güzeliyle bu manada o nimetlerden istifade etti. Bu ümmetin, İslam ümmetinin kaderi fakirlik değildir. Bizim başka bir derdimiz var. Bizim başımıza musallat olan kan emici, ceberrut sistemler bugün bizi bu hale sokuyor. Bize fakirliği peygamber ahlakı olarak anlatan adamların hayatında bu fakirlik yok. En güzel arabaya onlar binsin, en güzel evde onlar otursun. Eh Müslümana da takva düşsün, zühd düşsün. Tamam da sana o takva zühd gelmedi mi? Sen nesin? Sen de bu ümmetin ferdiyse, ferdiysen eğer aynı şey olmalı.